Şahin ailesi en küçük cüce şahinlerden en büyük bozkır kartallarına kadar altmış türü içerir ve hepsi ya hızlı ya da çok hızlıdır. Ancak hız söz konusu olduğunda bugünkü bölümün kahramanı sadece akrabalarının değil, aynı zamanda gezegendeki tüm hayvanları geride bırakır. Bugün dikkat çekmeyi kesinlikle hak eden, hesaplı ve korkusuz bir avcı olan Gökdoğan ile tanışacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Gökdoğan neredeyse Antarktika hariç dünyanın her yerinde yaşayan yırtıcı bir şahin türüdür. Boyutları bakımından gri kargadan daha büyük değillerdir. Vücut uzunluğu otuz dört ila elli santimetre arasında değişir. Kanat açıklığı yüz yirmi santimetreye kadar ulaşır ve ağırlığı dört yüz kırk gramdan bir buçuk kilograma kadar değişebilir. Dişiler erkeklerden önemli ölçüde daha büyüktür. Bu da ağırlık farkını açıklar. Gökdoğanlar sağlam yapılı, kanca şeklinde gagalı, sivri kanatlı, güçlü bacaklı ve dar, yuvarlak kuyrukludur. Ayrıca karakteristik gri siyah sırtı ve koyu çizgili beyaz alt tarafıyla tanınır. Bu kuşları nehir vadilerinde, göl kenarlarında ve dört bin metre yüksekliğe kadar dağlık bölgelerde bulabilirsiniz. Gökdoğanlar yaşam alanları konusunda son derece seçici değillerdir. Arktik tundranın soğuk koşullarından Afrika'nın tropik iklimine kadar her yere uyum sağlarlar. Tüm şahinler usta avcılardır ve gökdoğan da bir istisna değildir. Çoğu durumda avları kuşlar olur. Gökdoğan sabah ve akşam saatlerinde en aktif halindedir. Avını uzun süre gözlemleyebilir ve yerini tespit edebilir veya dikkat çekmeden yere yakın uçabilir. Gökdoğan hedefini seçmiştir ve bu güvercinlerden birinin pek de şanslı olduğunu söyleyemeyiz. Ancak yatay hızda avı ona karşı koyabilir. Bu yüzden kovalamayı bırakır ve taktiğini değiştirir. Bu sefer yer çekimine güvenmeye karar verir. Hedefi sabitledikten sonra Gökdoğan hızla aşağı doğru dalış yapar. Her saniyede hızlanır ve üç yüz yirmi kilometreyi aşan inanılmaz bir dikey hıza ulaşır. Sanki gökten düşen bir yıldırım gibi güvercine çarpar ve güvercin bu saldırıya karşı koyamaz. Gerçekten de olağanüstü bir görüşe sahip olan bu kuş büyük gözleri sayesinde hedefini bir buçuk kilometreden daha fazla bir mesafeden tespit edebilir.
Ancak çevik ve manevra kabiliyeti bir sığırcığı yakalamayı kolay kılmaz. Bu durumda şahin yine beklenmedik bir saldırı avantajını kullanır. Avcı kanatlarını geri çekerek daha aerodinamik bir forma ulaşır ve böylece bir saniye içinde büyük bir hız kazanır. Avına yaklaştığında hızını azaltmak ve öldürücü darbesini vurmak için kanatlarını açar. Bilim insanları her beş kuştan birinin gökdoğan tarafından avlandığını tahmin ediyor. Kuşlara ek olarak diyetinde kemirgenler ve diğer küçük memelilerde bulunur. Gökdoğan'ın güçlü bacakları ve keskin pençeleri gerçekten ölümcül bir silah gibidir. Büyük hız onu o kadar etkili kılar ki pençeleri genellikle avın vücudunu tamamen parçalar. Zor bir durumda gökdoğan kavisli gagasını da kullanır. Bu gaga avın boynunu kırmak için idealdir. Kuşun burun delikleri hava akışını engelleyen özel bir yapıya sahiptir. Aksi takdirde bu hızda akciğerlere zarar görebilir. Yatay hızda gökdoğan sadece yüz kilometre hıza ulaşabilir. Bu da onu bazı verilere göre yüz altmış kilometre hıza ulaşabilen iğne kuyruklu ebabil kuşunun gerisinde bırakır. Tehlike durumunda korkusuz gökdoğan daha büyük avcılara bile saldırabilir. Örneğin bu kızıl kuyruklu şahin gibi. Şahin sırtına pençelerin saplanacağını bilmeden uçmaya devam eder. Gökdoğan'ın kompakt, dar kanatları bu hızlarda ölümcül olabilecek türbülansı önemli ölçüde azaltır. Aç yavrular sürekli yiyecek isterler. Ancak yiyecek sağlama yanında gökdoğan'ın bir diğer önemli görevi de yuvasını korumaktır. Yuvaya yaklaşan herhangi bir tehdide de saldırır. Kahverengi pelikan uyarılara aldırış etmez ve bu küçük kuşun onu etkileyemeyeceğini düşünür. Ama bu onun büyük bir hatasıdır. Keskin bir pençe darbesiyle bu dev kuş dengesini kaybeder. Ancak gökdoğan durmaz. Bir sonraki hedefinde suya savurur. Bu sırada gri yılanlar kayaların arasında sessizce ilerleyerek kolay bir av bekler. Ancak gökdoğan'ın keskin görüşü tehlikeyi fark eder ve bir darbeyle istilacıyı dağın eteğine gönderir.
Gökdoğanlar iki yaşında cinsel olgunluğa erişirler ve ömür boyu eşleriyle birlikte kalırlar. Genellikle yuvalarını kayalıklara yaparlar. Ancak sık sık şehirlerdeki yapay yapıların üzerine de yuva yaparlar. Dişi iki ila beş yumurta bırakır. Yavrular başlangıçta tamamen savunmasızdır ve ilk uçuşlarını otuz beş ila kırk beş gün arasındayken yaparlar. Ancak kendi başlarına avlanmayı öğrenmeleri birkaç hafta daha sürer. Gökdoğan'ın ömrü on yedi yıla kadar ulaşabilir. Yetişkin bir gökdoğan için insan dışında neredeyse hiçbir düşman yoktur. Ancak yarım yüzyıl önce tarımda kullanılan kimyasallar kuşların vücutlarında birikerek yavrularının gelişimine zarar verdi. Bu durum sonucunda gökdoğanlar birçok bölgeden tamamen yok oldular. Neyse ki bazı zehirli kimyasalların yasaklanmasının ardından gökdoğan nüfusu yeniden toparlanmaya başladı. Bugünlük de bizden bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.